Oh. Piştim be. Ey yoklar ortada. Atlattın oğlum Osman. Tabii şimdilik. O adamlar paranın peşinde. Belli yani. Benim parayı bir yere saklamam lazım da. Nereye saklayacağız? Lan Osman. Lan Osman sen var ya şeytana pabucunu ters giydirirsin ha.
Ben çözdüm, tamamdır.
Dur az kaldı benimki. Amma da çok soru varmış ya.
Sen de Bedir gibi söylenip durma.
Bedir de iyi sattı ha.
Yeni arkadaşlarını mı diyorsun?
Evet yok demiştik ama bulmuş birilerini. Tabii. Yenilerini bulunca eskileri at bir kenara. Ama ben bunu yazdım. Bunu da yazdım, oh be bitti be.
Can ne yapıyor Memo? İyi değil mi?
İyi iyi. İyi ya. Kardeşim be. Sırf ben o kadının yanına gitmeyeyim diye kendini feda etti. Canım kardeşim.
Can gibi kardeşin olduğu için çok şanslısın Memo.
Evet.
Mahmut abi. Mahmut abi. Mahmut abi!
Allah, Allah cezanı versin lan. Ne var lan, ne var? Ne istiyorsun oğlum, ne istiyorsun lan?
Ya abi şu batan geminin mallarından diyorum. Biz de nasiplensek.
Ne gemisi lan, ne vatan malı lan?
He abi arpacık kumrusu gibi düşündüğüne göre senin batan gemi.
Lan yürü git lan. Yürü git işine, benim sinirimi bozma ha. İşiniz gücünüz öyle koy koy. Terbiyesizler.
Çiğdem, Çiğdem, Bedir'i gördün mü kızım? Ha? Okula gönderdiydim, şu saat oldu. Hala gelmedi. Ben de sizin nedir dediydim.
Yo, ne oldu ki Bedir'e? Okula da gelmedi bugün.
Hay Allah. Nerede o zaman bu çocuk ha?
Ne oldu Zehra? Bedir mi kayıp?
Ya biz okula gelmeyince hala hasta zannetmiştik.
Yok yok iyileşmişti. Okula da gitmemiş. <laughs> Okula da gitmemiş.
Ay dur dur sakin ol tamam. Hay Allah.
Ben nerelerde arayayım şimdi bu çocuğu?
Ay buluruz buluruz dur. Dur şimdi.
Ne oldu Zehra?
Ay Melek, Bedir sabahtan beri yokmuş. Biz de onu arayalım diyoruz.
Aman.
Ya.
Ay dur, dur bakarız şimdi, bakalım o zaman. Gel Zehra bir bakalım he.
Hadi hadi.
Hadi geçsin. Osman, sen ne arıyorsun burada?
Ee, seni yani ne demişler? Arayan belasını da bulur diye bir laf var tabii. Da burada ben şimdi onu söylemeyeyim, ayıp olur ya.
Ben öyle pek samanlığa falan uğramam ama işte geldim.
Ha o şeyden ya. Buralar biraz dağılmış da. Ben de sevmem öyle dağınıklık. Titiz adamım bilirsin. Böyle bir toparlayayım, düzenleyeyim diye bir kabasını alayım dedim.
İyi yaptın. Ama haber verseydin ben de seni karşılardım.
Sürpriz! Yani haber verseydim sürpriz olmazdı. Ben de dedim ki haber vermeyeyim de sürpriz yapayım dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Ee, ben yemek yiyecektim. İstersen gel beraber yiyelim.
Olur vallahi, kurt gibi açım ha. Ne yiyeceğiz, et mi yiyeceğiz?
Artık ne bulursak onu. <laughs>
Ne haber kardeşim? İyi senden. Her zamanki gibi. Nasıl geçti? Yok, sıkıcıydı işte ya.
Çocuk ya nerede bu çocuk Allah?
Dur bakalım Zehra dur. Bazen kaptırıp yürüyorlar oralara, uzaklara bir yerlere gelir. Belki gelmiştir bile. Bir şey bulabildiniz mi?
Yok ya hiçbir şey bulamadık ya.
Ya.
Biz de bulamadık. Ne yapalım? Bir şeye de bakalım mı? Aşağı mahalleye gidelim o zaman. Ha, top sahasına falan bakalım.
He hadi hadi gel.
Bakalım bakalım bakalım.
Top sahasına bakalım doğru.
Bakalım.
Memo, Bedir kayıp.
Nasıl kayıp ya?
Ya yok işte, sabah okula diye çıkmış. O saatten beri yok. Herkes onu arıyor şimdi.
Ne diyorsun ya? Tamam ben de geliyorum. Ne oldu? Bedir kayıp ya. Herkes arabaya gitmiş. Ben de gideceğim şimdi. Babama haber verelim, dedem çiftlikte. Ben babamı aradım az önce. Meşguldü. Sen dedeme haber verirsin. Ben İsmail abiyle gidiyorum.